Evet dostlar, herkese iyi günler diliyorum. Bugün MotoGP serisine devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi ben 170 puanım, benim takım arkadaşım 140 puan. Ve rekabet halindeyiz hala. Ama bu rekabeti sonlandırmak için bu pistte birinci olursam bitiyor bu iş. Son iki yarışı da sadece listede olduğu için yapacağız. Şampiyon belli olacak ya da birinci değil de ikinci ve üçüncü belli olması için yapılacak son iki yarışta. Eğer bu yarışta birinci olursam tabii ki. Eğer olamazsam muhtemelen bir sonraki yarışa ertelenecek benim birinciliğim. Neyse hadi başlayalım bakalım. Zaten burada da kendisi de diyor match point diye. Sıralamada işte Aldeguer'in önünde bitirsen yeterli diyor. Yani Aldeguer'in de birinci bitirmesi zorunda yani. Eğer geride bitirirse ben birinci şey olacağım, şampiyon olacağım.
Riders are ready to take to the track and we'll soon find out who will claim the four remaining places in the second qualifying session.
Evet, hava temiz, 21 derece, parça 34 derece, onun herhalde 34 dereceye çıkar yarış sırasında, onu mu diyor. Rüzgar var 14 kilometre. İşte gidelim bakalım.
The rider makes his
Hadi bakalım başladı. Epey dönüşü olan bir pist.
The first Moto2 class qualifying session comes to a close.
Evet, birinci bitirmişiz. Sonra bir daha yarışacağız şimdi eleme 2'de. Kamera çünkü sabit duruyor. Öne doğru bakıyor sadece. Ama dönüş sağa doğru. Hafif sağa doğru açı alması lazım kameranın. Öyle olunca döneceğin yolun açısını falan görmekte zorluk çekiyor. Şöyle genelden oynamak daha mantıklı mesela oyunu. Muhtemelen ben ilk başlayanlardan olmayacağım.
We return. That's the end of our broadcast.
Üçüncü başlıyorum. İyi.
Greets the riders here at Silverstone. They're all lined up for the start, ready for British Grand Prix action.
Ne oldu lan, dondu oyun.
Bu iş galiba biraz kolay bitecek. Şu anda var ya götümde soluyorlar yani, hissediyorum ensemde. Bu tür oyunlarda birinciliği korumak daha zor ya.
Birinci olmaktan daha zor birinciliği korumak. Birazdan geçecek mesela beni, geçti. İstediğin kadar uyarı ver anasını satayım. Oradan başka türlü geçeceğim bir koridor yok. Adam tur rekoru kırdı. Çok önemli değil. Benim hedefim zaten birinci olmak değil bu yarışta. Yani istedikleri gibi takılsınlar. Aa, yağmur yağıyor. Yağmur yağarsa eğer yarış iptal olur. Bu da benim işime gelir. Yağmur da yağıyor bu arada. Evet. Hadi bakayım. Artı 41 ne lan? Sağ altta yeni fark ettim ha. Adam kaçıncı oğlum? Artı 41 ne? Kaza mı yaptı acaba? Ne oldu lan? Yağmur yağınca bir yavaşladınız. He?
The riders can't continue in these conditions.
Ha, tamam, bitti yarış.
Officials are waving the red flag.
Hava şartları yüzünden durdurdular. Kırmızı bayrak.
Let's take a look at the final standings of this Moto2 race.
Harikulade, bu yarışı da birinci bitirdik.
The riders are returning to the pits and will soon join them from Parc Ferme for the usual post-race interviews.
Bir de benim takım arkadaşıma ne oldu oğlum? Artı 40 puan falan diyordu aşağıda, anasını satayım. Adama ne oldu? Nerede lan? Aldeguer miydi adı? Aa, burada. Fermin. 16. sırada bitirmiş.
For the world ranking.
Atahan Toprak galibiyetini kutluyor. Ve aynı zamanda şampiyonluğunu önden kutlamış oluyor. Geçelim abi. Aynı sevinç çünkü farklı bir şey yok. Tamam, bu iki yarış öylesine yapılacak yarışlar. Bunları hızlıca keserim ben. Şu Kazakistan yarışını bitiminde tekrar videoya alırım. Oradan buraya bağlarız. Sonra MotoGP'den devam ederiz. Bu son Moto2 videosu olsun. Fransa yarışında ikinci oldum. Birinci olan kişi benim takım arkadaşımdı. İkinciliği tuttum. Diğer yarışçıların onun önüne geçmesini engelledim ikinciliği tutarak. Öyle bir sonuç elde ettik. Şimdi Kazakistan'a direkt yarışa gireceğim. Sonra da bitireceğiz bu işi. Artık MotoGP'ye girme zamanı geldi. Bu ne lan? Puan sağ altta hedefler kısmında niye artı 8 falan yazıyor? Çok garip. Artı 1.8. Niye uyarı yedik oğlum durduk yere yine? Hay Allah belanı vermesin. Oo. Saniye farkı var. Aynen. Ama rakibimle aynı takımda olmak da çok garip.
Ve bitti. Bu yarış da bitti. 240 puanla lider tamamladık Moto2'yi. Wow, şampiyonluk sevinci farklıymış.
And the stepping stone to MotoGP to compete with the best riders in the world.
Evet, şampiyonluk sevinci farklıymış.
This guy has proved he can make the leap. I give you the Moto2 World Champion.
Evet. Moto2 World Champion işte. Moto2 World Champion niye sadece Türkçe olarak söylediysem. Kask da bok gibi anasını satayım. Olsun. Ama fark ettiyseniz müzik olarak tek bir müzik var. Her yerde, menüde falan hep aynı müzik. Yani 2-3 falan olabilir. Ağır çekimde evine doğru gitti. <laughs> Böyle bir sekans da eklemişler. Güzel. Evet, güzel. En azından kupayı falan eklemişler. İyi. Şampiyonluğa doğru yürüyor. Kupaya doğru yürüyor. Atahan Toprak. Moto2 2024 şampiyonu. Moto2'nin kupası böyle miymiş? Ya bu MotoGP kupası oğlum. Neyse. Adımızı yazdırdık işte o kupaya. Kazanılan yarışlar 8, podyumlar 9, pole pozisyon 0. Ama yok oğlum, birinci pole yaptım ben. Neyse, sonuçta birinciyiz. Hızlı turlar 4. Şimdi teklifler geldi abi. Miguel Oliveira iyi bir yarışçıdır bu arada bu adam. Bunun şey Aprilia'ymış takımı. Oha, 3 4 tane MotoGP şeyi var. 2 tane de Moto2. Repsol Honda'dan teklif var. Eski Repsol livery'si olsaydı keşke motorun üstünde kabul edebilirdim. Eski Repsol'ün rengi falan daha iyi. Ben bunu seçeceğim. Hedefi de yüksek hem. Kısa takvim olsun. Alex Rins, Johann Zarco, Marc Marquez, Atahan Toprak. Bagnaia bir numarayı alan adam oymuş. Takım arkadaşım Quartararo sanırım. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Devamında MotoGP yarışlarında görüşmek üzere.